Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Yapılan araştırmalar sonucu, Mars'ın geçmişinde neler yaşamış olabileceğini az çok kestirebiliyoruz. Peki, önümüzdeki on yıllarda insan kolonilerinin kurulması planlanan kızıl gezegen, nereden geldi ve nereye gidiyor? Gelin, hep birlikte yanıt arayalım. İnsanlığın bir sonraki evi olabilme potansiyeline sahip Mars, günümüzde neredeyse tamamen kurak ve çöl benzeri bir yapıya sahip. Ancak yine de bilim insanları, Mars'ta gizli kalmış yaşamlar olabileceğini düşünüyor. Bu düşüncenin arkasında yatan en büyük nedense, bir zamanlar sularla kaplı olduğu düşünülen Mars yüzeyi. Şimdiye dek yapılan araştırmalar, Mars'ın bir zamanlar günümüzdeki renksiz görünümünün aksine, okyanuslarla kaplı ve hatta yaşamın bile var olduğu bir gezegen olabileceğini gösteriyor. Bu noktada Mars'ın geçmişini bilmek, kızıl gezegenle ilgili gelecek hayallerimizin ilk adımını oluşturuyor. Yaşam, Dünya'da ve Mars'ta benzer zamanlarda başladı. Mars'ın erimiş çekirdeği soğudu, suyunu ve atmosferini kaybetmeye başladı. Kalan su, buz oluşturmak için yoğunlaştı. Mars ölü ve soğuk bir gezegene dönüştü ve hayat öldü. Mars, tamamen ölü bir gezegen gibi görünüyor, yüzeyinin altında bazı yaşam formları olabilir ancak emin değiliz. Atmosfer basıncı, Dünya'nın yüzde sıfır virgül altısı kadar. Perseverance aracı neden Mars'a yollandı ve diğer gezegenlerde araştırma yapılmıyor da neden Mars'ta araştırma yapılıyor? Bunun nedeni ise, NASA'nın Mars'ı tekrar canlandırma planı olmasından kaynaklanıyor. Peki bu plan nedir ve ne aşamalardan oluşuyor? Gelin beraber bu plana bir göz atalım. İnsanlar, gezegene inerek, Mars ortamında hayatta kalıp gelişebilen, büyümek ve oksijen oluşturmak için atmosferdeki karbondioksiti tüketen, genetik olarak tasarlanmış bakterileri serbest bırakacak. elli yıl içinde tüm Mars bu bakterilerle kaplanacak. Gezegen basıncı ve su hacmini artırmak için, donmuş su buzunu ve karbondioksit eritilerek, diğer çabaların da etkisiyle ısınıyor. iki yüz yıl içinde bitkiler arasındaki rekabet bir hiyerarşi yaratacak, daha büyük bitkiler su kaynaklarına yaklaşırken, kurak bölgelere daha iyi uyum sağlayabilen bitkiler ise, su kaynaklarından uzaklaşacak. Bu doğal bir süreç olacak, buradaki tek insan müdahalesi ise, Mars'ta yaşayabilecek uygun bakteri türleriyle, süreci başlatmak olacak. İlk olarak Mars üssü enerji ve diğer temel unsurlarla kurulacak ve daha sonra birden fazla üs ile, erken bir koloni oluşmaya başlanacak. Birden fazla tam teşekküllü şehri olan, kendi kendini idare ettiren bir koloni kurulacak, gezegenin büyük bölümünü kaplayan dev şehirler ve denizlerle yaşanabilir kılınmış bir Mars oluşturulacak. Önümüzdeki on yıl, insanlığın Mars planları için kritik öneme sahip, ilerleyen dönemlerde yapılacak araştırmalar, Mars'ın bizden sonraki nesillerin yeni evi olup olmayacağını ortaya koyacak. Peki siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Sizce yüz yıl sonra Mars nasıl bir halde olur? Fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Teşekkürler.